Lokum gibi yumuşacık pişen kavurma yapıyoruz arkadaşlar. Kuzu kavurma. Bu tarifle yaparsanız kavurmanız lokum gibi olur. Kavurmam çok güzel oldu arkadaşlar. Sizin için, sizin için servis yapıyorum. Lokum gibi pişti maşallah. Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzu kavurma yapacağız. Gerekli olan malzemelerim kuzu but ve tuzum. Bütün malzemelerim bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Bir adet kuzu butum var arkadaşlar. Şu şekilde doğruyoruz. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma daha önceden abone olmamışsanız ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle yağlı kısımlarını baştan ayırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde onları ayrı. Normal şu büyüklükte doğrayacağız. Yağlarını ayrı kavuracağız arkadaşlar. Onları ayrı alıyorum. Etimizi şöyle iri iri şu büyüklükte doğrayacağız. Etlerimi doğradım, bitti. Şimdi yağlarımızı küçülteceğiz biraz. Ayırdım yağlı kısımlarını. Şöyle onları da küçük küçük yapacağız. Etlerimizi güzel bol suyla yıkayıp bir süzgecin içinde süzdüreceğiz. Tenceremizi kızdırdık ve doğradığımız yağları tenceremize alıyoruz. Yağlarımız tamamen eridi. Yıkadığımız etimiz de süzüldü. Şimdi tencereye boşaltıyoruz. Bismillah. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz.
Ara ara karıştırarak etimizi pişireceğiz arkadaşlar. Hiç su ilave etmedik ve etmeyeceğiz. Bu et kendi suyunu saldı. Çekene kadar ara ara karıştırarak kapağı kapalı olarak kavuracağız. Lokum gibi pişecek. Etim epeyce suyunu saldı. Arada karıştırarak kavurmaya devam edeceğiz. Etim tamamen suyunu çekti. Şimdi tuzunu ekliyoruz. Tuzunu baştan koyarsak etimiz yumuşak pişmez. Yumuşacık pişmesi için tuzunu sondan eklemek gerekiyor arkadaşlar. Mis gibi oldu. Biraz daha dursun. Ocağın altını kapatacağız. Kavurmayı bu şekilde yaparsanız çok lezzetli, çok güzel olur arkadaşlar. Lokum gibi pişer. Sizin için tadına bakıyorum. Bismillah. Çok güzel. Bakın böyle çok güzel. Fazla dağılmadan tam kıvamında. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.